Merhaba. Başlıyoruz.
Bugün burada bir challenge yapacağız. İlk önce benim.
Ver bir göstereceğim. Hayır, bir benim. Daha yeni ben kazandım. 2 Ege, 3 sensin.
İkiyim. Tamam.
Böyle değil. Normal water flip değil de böyle deneyeceğiz. Birim.
Aa, bu şanslı amına.
<laughs> Ben birim.
Nasıl? Oh.
5'te bitsin bu ya. Bu zor.
Ben yapamadım.
Ver Ege. Bende. Ah be.
Yes.
Bitmedi.
Ben niye aldım abi? 1 0 0. Oh. Lan benimki dönmüyor.
Ellemeyin bu arada.
Herkes sırasında alsın.
Ah be. Ege. Sen kamerada gözükmüyorsun. Biraz geriye gelin. Durdurdu bu arada.
Biyim ben.
Geriye gelin azıcık ya. Gözükmüyorsunuz kamerada. Saymam vallahi kamerada gözükmezse.
Ben biyim yani.
1 1 0
Şu anlık sayıyoruz. Ama bir daha saymam kamerada gözükmezse.
1 1 0 0. Ay 1 0 1.
Sen de.
Ya benimki dönmüyor.
Bu zor.
Ver Ege.
Nasıl yapıyorsunuz lan onu?
İki yaparsam ne yap? İki yaparsam helal olsun bana.
Bendeydi ama neyse. At Gürkan'da sıra.
İki olur. İki olursam helal.
Bende.
İki olursam helal.
Kamerada gözüksün Ege.
Ya ben de.
Ben de Ege'cim.
Ama ben hiç atmadım neredeyse.
Ben birinciyim.
1 2 3
Ah be. Ah.
Yok ya, bu çok zor. Bu 5'te bitsin.
3. 3 de bitiyor.
Şu an 1 1 0.
1 0 0 1 0 1 101.
Oy, ters dursaydı ne olurdu?
Ters durarsa 100 puan.
Ya. Neyse.
O durmaz zaten. Bunlar şanslı ya.
Şanslı değiliz Gürkan. Yapabiliyoruz. Sen de yap.
Evet. Evet sen de yap.
Benimki dönmüyor.
Aa, neyse bu sayısı.
Sayacağız zaten.
Vuramamıştım ama olsun.
Ya dönmüyor.
Bunu yaparsam var ya. Olmadı.
Sal.
Al.
Yap Gürkan.
Hadi ya, çok zor.
Yeter artık, yapıyorum.
Durursa kamerayı çevirin gösterin.
<laughs>
Ya.
Meydan okuyorum lan. Böyle durdurana direkt 2 puan veririm. Ve maçı kazanır. Şekil.
İmkansız durması.
Yani direkt maçı kazanırsınız böyle durursa. Sadece bir hakkınız var. Bir hakkınız var, ona göre oynayın.
Ege şimdilik 2 olayım. Bundan sonra tamam al Ege.
Hayır.
Sen de sırayı.
Öyle mi yapacağım? Böyle yaparsan direkt oyunu kazanıyorsun.
Ben şu anda biriyim ya, iki olunca oyunu kazanıyorum.
Kazanmıyorsun. 5'te bitiyor Ege'cim.
Gürkan 3 dedi.
Evet abi 3.
Hayır, 5'te bitiyor.
Bence 5'te olsun ya. Aynen.
Çekilin mi ya?
Al siz hepsini al.
Şöyle biraz yaklaştırayım. Aa! Uzaktan yaptığım için durduramıyormuşum ben.
Alın siz de.
Ya Gürkan yapma.
Mal bu.
Aa, oluyordu lan.
Ben burada yapacağım, durursa kameraya göster. Durmadı. Ah, durmadı.
Hadi.
Hadi Ege.
<laughs> Tek bir adam lan, cips döküyordu.
Hayır bize ne?
Aa.
Ya abi cips döküyordu, tek bir adam.
Yapmazsaydın.
Ya lan ne yapıyorum ben?
<laughs> Çekil.
Ha?
Ya sen birinci değil misin?
<laughs>
2 0 1.
Tekrar. Kucağıma geldi çünkü. Al.
Ege 2 değil mi?
Evet. Hayır 1.
Sen de bilsin.
Hayır ben 2.
Gürkan, biz bu maçı kaybedeceğiz ha, onu söyleyeyim.
Ver.
Değil mi?
2 1 0.
<laughs>
Hadi ya. Cipsinizi başlatmayın.
Kendisi ya.
Cips yiyeceğim diye yapmıyorsunuz. Çekil. Ya koy Gürkan ya. Görünsün taşıma.
Ay ben kamerayı döndürdüm.
Versene lan. Ya Gürkan çekil ya. Çekil. Geriye git. Ters durdurmayı denedim olmadı. Ege'de 2 oldu.
Ben kaybedeceğim.
<laughs> Gürkan hala sıfır. Bir daha atıyorsun.
Bu böyle oldu.
Durdu arkadaşlar.
Duymadı, yalan söylüyor. Yalancı.
Bu yalancı.
Hadi Gürkan ya.
Gürkan. <laughs>
Şöyle duvara.
Kışlar
Ya Gürkan bir çekil oradan. Ters duruyordu lan.
Ters duyuyordu az kalsın. Furkan abi az kalsın ters.
Gürkan. Senin için son 3 tur. 3 turda atamazsan Ege ile ikimiz finale kalıyoruz.
Evet.
Bu birinci turumuz. Ege atmıyor. Daha yeni attı yanlışlıkla.
<laughs> Ben.
Attı lan. Gürkan son 3 turun daha var. Eğer 3 turda da bir tane atamazsan yine biz Ege ile finale kalıyorsun.
2 2 1.
Çünkü birsin.
2 2 1.
Seni bekleyemeyiz.
Evet.
Ve 3. Kaçta bitiyordu? 5'te mi?
Evet.
Eğer çok uzarsa 4'te bitiririz.
Evet.
2 2 1.
Ama Ege bacağınızdan destek aldı.
Evet. Hayır. 3.
Mecburen bir kere daha atman lazım. Ne oldu biliyor musun? Burada düş... Hayır gel bir.
Ama
Anlatacağım sana. Burada tam düşerken Gürkan'ın ayağına çarptı ve düz durdu bu arada.
ben bunu atarken
Tekrar atman lazım.
hayır, Gürkan ayağını çarpmasaydı böyle iniyordu.
Evet işte düşüyordu. O yüzden tekrar at.
Tamam. Tamam.
Düz durduğu sayılmıyor maalesef. Şansın yaver gitmedi. Gürkan'ın birinci turu bitti. Onun satayım. Kamerayı kırdım. Gürkan
Hızlı atma bak sakın.
ikinci turu da kaybetti Gürkan. Son tur Gürkan. Bunda da atamazsan eleniyorsun.
Eğlendim ki. Benim yapmama bile gerek yok.
Atamazsan videodan çık.
Yapmama gerek yok.
Çık.
Çık lan, çık çık çık.
Gel Ege.
Çık çık.
Biraz kay. Heh.
Üçsün sen bu arada.
3-2.
Nasıl?
Aa, 3 oldu Ege'de.
3-3.
Ben kameraya bakarak atıyorum.
Kazanıyor musun? Arkadaşlar final bölümündeyiz. Çok heyecanlıyım. 3-3.
Ama çok zor ya.
Evet cidden.
Video 10 dakika oldu oğlum. Kes atamadığımız bölümleri.
Boş ver, boş ver. 4 olursam artık ne diyeyim? Olmadı.
10 dakikadır biz bunu mu yapmaya çalışıyoruz cidden?
Kaç kaç geldim?
Ben 3'üm.
Aa, basamadım.
Furkan abim 3.
Şöyle oldu. Böyle çarptım.
Bana ver. Gürkan da bizi arkadan izleyecek.
Ya. Ben öğrensem 5 tane yapardım.
Ege çekil bakayım. Bir daha atacağım ben, sana çarptı.
Ver bana. Çok zor arkadaşlar ya.
Ver ver, bana tekrar çarptı. Bu sefer de sen. Ama düşüyordu bu.
Arkadaşlar aşırı zor. Değil mi?
Biraz geriye çekil de birbirimize çarpmasın.
Lan Gürkan'a çarpıyorum ben de zaten.
Bunu 5 yapan kazanır valla.
4 mü olsa ki?
Avrupa Kupası'nı alacağım. Benim Avrupa Kupam var. Birisine vereceğim.
Abine verirsin artık sen de.
Aha, 4 oldum. Eğer çok uzarsa direkt biter maç bu arada. Kaç el olsun son?
Son 6 olsun bence.
Son 6, okey.
Son 6.
Şu 1.
Hayır.
2. Ananı. 3.
Hayır.
Kaybediyorsun Ege.
Kaybediyor muyum?
4-3.
Yok yok.
Şu dördüncü tur. Beşinci tura giriyoruz Ege.
Ya Gürkan git.
Ege 5. tura girdik. Atamadın. Bu turda atamazsan direkt kaybediyorsun ve kazanan benim.
Aa!
Atamazsan kaybet.
Dördü.
Son turda attı.
Tipe bak. O dondiş.
Aa, 4-4.
Ege şansına çıkıyor. Aa, atıyordum.
Son 15 tur.
Hayır. 5 olan kazanıyor artık. Ege şansın yaver gitmez inşallah.
İnşallah inşallah.
Arkadaşlar bence bu taraftaki kazanacak.
<gasps> Çok olacaktı.
Şu suyu içeyim de ya bir bitireyim.
Ve
Bende de öyle oluyor abi.
aa yes! Ya! Ve bitti.
Ben içiyorum suyumuzu.
Kazanan benim. Neyse hadi. Al kapanışı yap.
Arkadaşlar videoyu beğenin, takip edin, her şeyi yapın hadi.